Merhaba arkadaşlar. Bugün benim ilk videom, adım Muhammed Emir Tavşan. Bu benim ilk videom, söylediğim gibi. Bugün ilk videom Brawl Stars oynamak istiyorum. İşte bu böyle daha yeni hesap açtığım için biraz kupa kastım bir iki gün. beş yüz seksen yedi kupa oldum. İşte şimdi sizinle kupa kasacağız. Bugünkü videomuzda hangi şey oynasak acaba? Nakavat da varmış. Benim öyle değil. Güç, güç ligi açılmasını istiyorum çok. Acaba ücretsizlerden şey olsaydı ne güzel olurdu. Ücretsiz bir kutu. Ücretsiz kutu açıl. Hiçbir şey çıkmadı her zamanki gibi arkadaşlar. Oha. Arkadaşlar artık hepsini unutma yapmak zorundayız. Çünkü şu var. Yıldız gücüne böyle bin beş yüze bir mega kutu açabiliriz. Hem de sizinle birazcık da kupa kasmış olurum. Güzel olur. Hadi başlayalım. Ay. Arkadaşlar yüzümü göstersem diye düşünüyorum da facecam'li videoları sevmiyorum ama videonun sonunda belki biraz açarım. Ya çok kötüymüş bu map. Map birazcık kötüymüş. Bu orta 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 orta. Arkadaşlar galiba yüzümü açacağım. Durun. Arkadaşlar benim kameram kötü olduğu için kapat. Benim birazcık telefonun kamerasında sıkıntı var. O yüzden birazcık görebildiğiniz kadar gördünüz yüzümü. Ulan bu benim arkadaşımı mı öldürdün lan? Çıktım. Bul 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 bul. Tipe. Bari yedi kupa aldık. on on beş düşman da yok edelim. Birazcık da belki bugün kutu, bir tane kutu açtık, o da şeydi, adı neydi, savaş kutusuydu. Bugün belki bir büyük kutu ya da mega kutu açabiliriz arkadaşlar. Birazcık da bir tane kötüleşti. İki ultra oyuncu bir.
Şunları bir öldürmek istiyorum da. Yalnız düşmanın birisini öldürdük. Şu Barley'i alırım ben. Kesinlikle şu Barley'i almaya gideceğim. Bedavadan bileş alacağım. Ha, oraya atlayacağız. Crow. İşimiz bitti. Crow var arkadaşlar map'te. Allah Allah. <laughs> Yükleri ben çalarım. Crow. Allah zehirlendik. Efsane de zehirleme gücü olsun bari, değil mi arkadaşlar? Hemen şöyle gidelim. Böyle şu Barley'i almak ne kadar kolay ya. Şu Barley'i almak. <clears throat> Şunu da alayım. Şu yük. Oha bayağı vuruyorum bayağı. O Rico'ya da al ben seni karper. Ki Allah çok çok can gitti çok. Çeksene gel lan. Çek. Ben de birazcık uzaklaşayım senden. İşte sen. Zıpla. Zıpla. Şimdi ta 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 birazcık. Birazcık ben öldürdüm. Resmen hepsini ben öldürdüm. Birazcık da siz öldürün. Allah Allah öleceğiz öleceğiz. Öleceğiz öleceğiz. Yavrum öleceğiz. Yavrum öleceğiz öleceğiz. Ölmeyeceğiz yavrum. Hemen arkadaşlar gel. İyi dokuz kupa aldık. Daha inşallah açabiliyoruz bu kutu. Ve açabiliyoruz. Bakalım neymiş inşallah. elli altınmış be. Altın da güzeldi. Ama ben büyük kutuyu açacağım bugün. Hatta hatta video şimdilik video öncesinde de yapabilirim. Ben neye bassam neye Edgar'a basmak istiyorum. Edgar de güzel bir karakter. Ama ilk önce Shelly'yi fullleyeceğim ben arkadaşlar. Yine de şimdilik yeni başladığıma göre. Hadi be. Şunu da almak istiyorum ya. Belki elli kupa kasıp bunu da alabilirim arkadaşlar. Yani saat gelmeyi çok istiyorum. Burada değil de. Burada da değil, burada değil. Şu tiki, tiki gelmek istiyorum ama güçlü yine de gelmek istiyorum. Ama şu sekiz bite gelmek istiyorum. Tek şu sekiz bit arkadaşlar.
Arkadaşlar yeni de karakter geldi. Belle. Belle geldi. Kromatik. Şimdi birazcık da savaşçılardan he. Yeni bir gizemli de geldi diyorlar ama gizemli yok yani. Tek Belle geldi. otuz kademe olmuş durumda. Arkadaşlar ben acaba kupa mı kassam ya? Bir on dakika, bir sekiz dakika olsun. Ondan sonra kupa kasacağım biraz. Yani o büyük kutuyu gelene kadar kasacağım. Ondan sonra videoyu da açacağım. Şimdi birazcık daha diğer gireyim. Bak, evet birazcık daha Rosa var. Rosa, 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 Rosa. Hı hı. Bravo. Stars, stars, stars. Ben şunu da alalım. Alalım. Şimdi ayım da onları öldürmeye çalışsın diyecektim. Şu şansımız yok. Öldürdük. Biraz zorladı da. Aa, ayı uçtu arkadaşlar. Ayı uçan kaz oldu. Baran. Gel lan Baran. Gel lan Baran. Sana bir de var arkadaşlar. Hadi onu. Şimdi ultiyi de atalım. Neyse bitti arkadaşlar. O zaman ben birazcık şey yapayım. Dur. Bari şu üç yüze ne yapabiliyorsa bakacağım biraz. üç yüze şunu alamıyor mu? Dur şunlardan bakayım. Haydut koltuğu bile alamıyorum. Yıldız. Talih düşmanı Tara da geliyormuş. yirmi dokuzda şurası şey de güzel de. Şimdi elmaslarımı kostümleri. El Brown'u almak istiyorum ya. Ben El Brown'u çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi birazcık ben şuna büyük kutuya ya da şu büyük kutuya geleceğim ya da ikisine geleceğim. Videoyu açacağım. Arkadaşlar şimdi bu büyük kutuyu açacağım. Dört kere böyle zıplamasını istiyorum. Bir, iki, üç, dört. Hadi aç. Ya hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Şu mega kutu istiyorum. Birazcık daha oynayalım. Birazcık daha kupa kasalım arkadaşlar. Hızlıca hemen kupa kasalım ki atlasın bu hesap. yedi yüz kupa falan olsun yani hesap.
Hesap şöyle birazcık hızlı hızlı hızlı. Öldürsem diyecektim ki kaç. Kaç Emir kaç. Oha. Arkadaşlar oha. Yok artık diyorum, başka bir şey demiyorum arkadaşlar. Hadi dayan be, bir kere ölmüşüm ben oyunda bugün. Yine de iyiydi arkadaşlar. Bugün bir kere öldük. Bayağı ölmedik. Onlar benden korkuyor. Galaktia oraya git. Okey, okey, okey. Okey, oraya saldır. Pom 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 pom. Pom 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 pom. Arkadaşlar uçan combo ça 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 ça. Tın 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 tın. Belki Rimkos kupa kasabiliriz bu video ve bir tane daha büyük kutu açabiliriz. Bugün bayağı kupa kasmak istiyorum. Çünkü eski hesabım göstermek istiyorum. Bir kulübüm var. Güzel. Bu benim eski hesabım B J K M üç bin altı yüz altmış bir kupa. Yani telefonum olduğuna da artık gerek yok demiştim. Ama bu son el arkadaşlar. Bu elden sonra videonun sonuna geliriz. Bir de bir videonun sonuna bir şey yaparız. Adı neydi? Bir kutu açarız. Şu adam beni yine öldürecek. Allah kaçak. Kaçak çömlek patladı. Kaçak çömlek patladı. Şimdi ulti düşünüyorum da seni öldürmek istemiyorum ama maalesef. Oyun bu. Uçan kombomu yapsam yani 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 yani. Hemen arkadaşlar birisini bulmak istiyorum. Hadi gelin lan. Uçan combo piu piu. Yumruk yumruk yumruk. Yumruk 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 yumruk. Bugün videoda biraz soldu da. Bugün birazcık yorgunum. O yüzden internet kötüleşti çünkü biraz birden kötüleşti. Yallah. Hemen iki kutu açılımı yapalım. Bu sefer beş kere zıplasın. Bir, iki, üç, dört, beş.
Arkadaşlar benim yaptığım şeyi bakın. Bunlar da var. İşte benim şeylerim. Birazcık şurada. Ya, ol, bu güzel kupa kastık ya. Ya bugün elli kupa kastık. elliden fazla kupa kastık arkadaşlar. Her zaman elli kupa kasarsam güzel olur zaten, şarjım yetmiş altı ancak bana yeter arkadaşlar bunlar. Şunları da sileyim. Boş boşuna kocaman gösteriyor. Olursa üstüme kahçe döktüm acısı. Acısını Minecraft'tan çıkarıyorum. Ama da izleyin, bence güzel bir YouTuber. Arkadaşlar bugünkü videomuzdan sonuna geldik. Aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yani ilk videom böyle geçti. Yani arkadaşlar yani bir, bir saniyeniz var, bir beğen tuşu, bir abone ol, bir de zili açarsınız. Her video attığımda görebilirsiniz. Hoşçakalın. Bye bye.